Beyin parankimini çevreleyen beyin zarının temel işlevinin beyin omurilik sıvısını taşımak olduğu düşünülüyordu. Beyin zarının beyin parankiminden toksinleri ve diğer atıkları uzaklaştıran, bağışıklık sistemini enfeksiyon konusunda bilgilendiren lenfatik damarları da içerdiği tespit edildi. Yukarıda verilen 2 numaralı cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Birinci cümlede anlatılan konuyla çelişen bir durumdan söz edilmemiştir. Çünkü 2 numaralı cümle birinci cümlede anlatılanların devamıdır. Birinci cümlede beyin zarı ile ilgili bahsedilen görevlerin ortadan kalkması ile ne gibi sonuçların oluşacağından bahsedilmemiştir. Cümlede beyin zarının daha önceki bilinen işlevinden farklı bir işlevi olduğundan da bahsedilmiştir. Birinci cümlede bahsedilen olumsuz durumun ifadesinde, birinci cümlede olumsuz bir durumdan bahsedilmediği için hata vardır. Birinci cümlede bahsedilen konunun yapılan araştırmalarla kanıtlandığı ifade edilmiştir ifadesi 2 numaralı cümle için doğru olmaz. Çünkü yapılan araştırmalar ile bu birinci cümlede verilen bilginin daha da genişletildiği ifade edilmiştir. 2 numaralı cümlede asıl yapılan şey, birinci cümlede ifade edilen konuyla ilgili değişikliklerin olduğunu ve bu değişikliklerin ne olduğunu ifade etmektir. Doğru cevap B seçeneğidir.